Gibi yani.
Bak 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 işte. Aa!
Ya Allah belanı versin seni ya.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Bora.
Ben Doğan.
Bugün arkadaşlar uzun bir aradan sonra Phasmophobia'ya geri döndük.
Evet, bugün Phasmophobia oynayacağız. Bir de yeni bir güncelleme gelmiş galiba. Onu da bir kurcalayalım dedik. Ama çok anlayamadık açıkçası.
Biraz karıştırmışlar arkadaşlar oyunu ya.
Evet. Biraz şey falan gelmiş. Hayalet hızı bilmem ne bir şeyler.
Sana drop giriyor mu?
Giriyor giriyor. O klasik Phasmophobia'nın droplu şeyleri bunlar.
Aynen aynen öyle. Ee, benim klasiğim nerede? Almışım. Bunu aldım. Şu güçlü el fenerini aldım.
Tamam, ben E M F'i aldım.
Tamam.
Aslında şu Dots'u hemen almasam da alacak başka ne var? Kamerayı alayım ya. Dots'u hemen almayayım. Şeyi alayım. Aa, bunda yere nasıl çöküyorduk? Ha, çökmek yok muydu bunda? Yokmuş.
Bunda çökmek C.
Tamam. Aa bak yine drop giriyor, bak droplara bak. Ha, C'ymiş. Ben oyunu bayağı <laughs> unuttum bu arada.
Ben de çok unuttum. Bunun
O zaman hayırlı olsun ilk oyunumuz bakalım.
hadi hayırlısı olsun. Ya bu arada bayağı drop giriyor oyundan dolayı ya.
Evet. Bu arada e, şartel alt katta.
Baksana. Alt katta tamam.
Evet. Bu ya Phasmophobia bu arada arkadaşlar böyle saçma bir güncelleme getiriyor. Bir kapı uçuyor. Bir, bir şey oluyor.
Evet evet bug oluyor sürekli. Burada mısın? İşaret ver. Merhaba. Hey. Soğuk hava mı var be?
Ben geliyorum artık.
Gel gel. Aşağıdaydı değil mi?
Şeyi almış. Aşağıda termometre mi ne almıştım ben.
Aa ben evet niye bakmadım ya? Keşke baksaydım.
Ha, soğuk hava basit ya. Ben soğuk havadan şey olmuyorum. Yani onu bulamayacağız diye hiç panik olmuyorum. Çünkü açtın mı?
Hı.
Oo, hemen açmışsın.
Açtım yavrum, şeyi var bu arada aşağıda. Ayin var. Ayin şeyi var.
Ya, <laughs> hayatta oynamam bir daha o ayini.
Ya aslında
Ne droplu bir olay o- şey ya oyun.
aslında böyle kaçmayı az çok böyle öğrensek
Ya biz o kaçma triklerini yapamıyoruz arkadaşlar.
e, tütsü olsa birinde şey yapsa birisi dönse etrafta. Bu arada şey bir gelsene buraya. Aa gitti bak. Aha ya
Ne? Aa kapı kapı kapı. Kapı duydum bir dakika.
geliyorum.
Hemen hemen bakacağım. Ha, buldum. E M F iki hemen.
Ben soğuğa bakayım buradaki hemen.
E M F iki. Ee, şu kapının fotoğrafını çekeyim ben be. Para gelsin.
Gözlerim yaşarıyor ya.
Valla bana da oluyor biliyor musun?
Soğuk havalarda.
Ben uykusuzluktan dolayı. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz bir beğenip abone olursanız çok seviniriz.
Evet arkadaşlar çok mutlu oluruz cidden.
Bir de birkaç gündür video atamıyoruz.
Bize bir moral olur.
Evet, bize bir moral olur. Bu şeyi sen mi açtın canım tuvalete?
Ben açıyorum şu an sürekli, kapatmıyorum bile. Buradaki kapıyı ben açmadım. Burada bir şey olabilir, olay olabilir. Var mı?
Bakayım.
Ultraviyole ışığın.
Yok ama şey var, E M F var.
Kapı açıkmış.
Burayı belki en başında açmıştır diye düşünüyorum.
Oo.
Hop! Şartel.
Gidiyorum hemen.
Sen git. Hemen avlamaz herhalde ya. İlk daha ikinci dakikada.
Yok ya. Bir de arkadaşlar bayağıdır ben oynamadığımız için ilk map'i açalım dedik. Bir ısınma olsun bize diye.
Evet. Bayağı bir oldu. Bir ay olmuştur herhalde Phasmophobia çekmeyeli. Ben eğilmeyi falan unutmuşum oyunda yani o kadar. Ben şu kamerayı bir o odaya kuracağım. Ben oradan şüphelendim.
Kur kur. Ben oyunu bayağı atmışım. Bayağı bir boş geziyorum etrafta ya. Hiçbir şey yapmadan.
Sen şarteli açacaktın yavrum.
Şimdi ben şalter açtım açtım.
Açtın mı? Ha?
Hı hı.
O E M F beşi gördüm. Gördüm. Çok rahat gördüm.
Süper, tamam. Neydi bu şimdi? Journal.
Ay. Oğlum ben kamerayı yerleştirmeyi bile unutmuşum. Ya unutmamışım. Kamera buraya konulmuyormuş çünkü. Şöyle bir koyayım.
Şimdi ben gideyim.
E M F beşi çok rahat gördüm.
Hı.
Şurada bir işaretleyeyim şu E M F beşi. Kanıt E M F beş. Tamam, E M F'i atıyorum şöyle salona doğru.
At at. Akıl sağlıklarımız gayet iyi bu arada.
Sen kamerayı mı? Ay, sen yere ışığını atmışsın yavrum.
Aa, ha evet, niye? Çünkü başka eşya alacağım diye. Işık da atılmaz ki.
Akıl sağlığımız bayağı iyi. Hiç düşmemiş neredeyse.
Aynen.
Ben bir izleyeyim şöyle. Aa, <laughs> kamerayı ne çirkin koymuşum ya. Ulan Dodo.
Bu, bunu at. Şunu al.
Kamerayı iğrenç koymuşum. Keşke tripod alsaydık ya. Şu odada yüzde doksan çünkü bir E M F beşi burada verdi.
Ben evdeki bütün kapılara bir bakacağım ya. Ne oluyor lan?
Bir ses geldi. Ben de duydum bu diye bir ses geldi.
Şey gibi bir şey dedim böyle mi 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 diye bir şey yaptı sanki, böyle bir şey.
Duydum, duydum, duydum.
Çok korkutucuydu bu arada.
Tamam, ben şöyle bir kurdum.
Sen lambur lumbur yürüyor mu bir yerde?
Ben lambur lumbur yürüyorum da umarım beni duyuyorsundur.
Umarım seni duyuyorum. Valla korktum birazcık. Hemen kaçtım. Şuradan bir izleyeyim. Kapı oynadı.
Bu, evet bunu ben yapmadım.
Kapı oynadı gördüm.
Nerede oynadı acaba? Bu mu acaba?
Şeyde. O, o hayaletin odasındaki kapı. Bizim kurulduğumuz kapı.
Şey mi, şey mi kuruldun sen? İlk başta kapı açık dedim.
Evet evet oraya. Şey ya ilk E M F beşi aldığım yer.
Ha tamam tamam buldum.
Hah girdin yer.
Ben bu arada bütün kapılar...
Oraya kitabı koyayım.
Hı. Ben bütün kapılara baktım mı orada ya ultraviyole? Gözükürdü herhalde.
Ondan yine bir emin olmayalım. Çünkü bu oyunun saçma...
Sen o, o- evden bir çık istiyorsan şöyle bir konuşayım ben.
Bir dakika şuraya bir ben... Hop!
Duydum.
Duydun mu?
<clears throat> Duydum. Neresi ama?
İşte onu bulmak için ben şimdi hemen bulacağım onu.
Ya çok drop giriyor ya.
Burası değil. Evet çok drop giriyor gerçekten. Burası değil. Burası da değil. O neresi emin değilim.
Yok arkadaş. Şu ben şunu tekrar bir almak istiyorum.
Ee, ben bir gideyim bir konuşmaya çalış yavrum. Belki cevap verir.
Aynen tamam. Ben şunu al, tamam aldık.
Yapılacak her şeyi yaptık zaten. Şu an bekleyeceğiz yani.
Aynen bakalım hemen. Neredesin?
<clears throat>
Kaç yaşındasın? Adın ne? Burada mısın? Merhaba. Where are you?
Acaba holde mi bu ya? O ben bir kere holde de geziyordu çünkü hatırlıyorum. Şuraya ben bir hay- hayalet yavrum o işi bir kapatsana o odanın ışığını.
Ya. Hı hı. Ya
Ben bir şurada hayalet küresi bakacağım da.
enteresan, sıfır elde var sıfır.
Bir E M F'i çok rahat gördük.
Ha evet doğru, gerçi o var. Unuttum bak ben.
E M F'i çok basit gördüm yani.
Ben kırmızı olan Do-Bo'yum herhalde değil mi?
Sen evet ya bu Do-Bo olayı da sıkıntılı.
Yok ya işte kırmızı benim her zaman.
Dursun biraz düşünce içeriz ya.
Yavrum ya buradan emin miyiz? Aa!
Hop! Haha, eminmişiz.
Tam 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 derken
Eminmişiz. Dot var.
Dots. Evet. Şimdi ben parmak izi her yere baktım. Kitabı attın mı yavrum sen odaya?
Kitaba attım. Kitap yerde.
Tam oradaki oradaysa. Dondurucu soğukluk, ruh telsizi, hayalet küresi. Sen bak hayalet küresine, ben bir daha konuşmayı deneyeyim. Belki nazlanıyordur.
Tamam. Hayalet küresini görürüm zaten ya. Dots'tan şu an hayvan gibi koşturuyor bu.
Tamam. Ben ultraviyole de bakarım birazdan şimdi oraya.
Tamam. Ya ya bence yazı yazacak ya da konuşacak yani.
Ay. Ben mi yaptım onu?
Neredesin? Neredesin? Kaç yaşındasın? Merhaba.
Hayalet küresi yok gibi demiştim.
Başka ne komut var bu oyunda?
Ee, arkadaş canlısı mısın? Şey de ya, are you friendly?
Arkadaş. Are you friendly? Yok. Bir de ışığı kapacağım.
Işığı kapasaydın ya.
Bayağı zangır zangır kıpırdatıyor buraya da bu şimdi. Ultraviyoleyi ben nereye attım?
Dur ben de geleyim sana yardıma. Bir tane ben ilaç içeyim ya.
Heh, burada.
Ne olur ne olmaz bakayım.
Hiç hiç.
Aa, kırmızı benmişim.
Sen miymişsin? Şu an beni düşmüştür bayağı ama.
Evet. yetmiş beş.
Yavrum ya. Ultraviyole de yok.
Termometre nerede acaba?
Termometre de burada, baktım termometreyle. Bir daha bakayım.
Aa! Ultraviyole burada yavrum işte.
Bir şey değil mi? İçimden bir ses. Yok ben baktım baktım. Buldum baktım ben.
Ha.
İçimden bir ses saldıracak falan diyor ya.
Bu kadar seri saldırmaz bence ama.
Bence artık bir kudurur diye düşünüyorum ben ama.
Bak bu kapıyı çok rahat açtı.
Ya sen yazı mı yazacaksın acaba? Sen ne yapacaksın ya? Neyi atlıyoruz? Konuştuk. Kitap. Dots.
Kitap.
Okey. E M F.
Dot. Bak buraya saklanır.
Dondurucu.
Burası güzel bir saklanma yeri buldum ben.
Dondurucu soğukluk.
Aa, Elizi gördüm sağ. Aa! Aa, Elizi var, Elizi var.
Aa!
Elizi var.
Gördün mü? Bir şey değil mi? Bak mı bu ya? Ver bakayım yavrum be.
Elizi yok. Çok net, çok net var.
Ha ben kaç defa baktım bu arada oraya.
Çok böyle dots'tan görünmüyor gibi yavrum.
Bak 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 işte. Aa!
Ya Allah belanı versin seni ya. Yine tüylerim diken diken.
Of. Hiç beklemiyordum ya. Hiç beklemiyordum ya. Bir dakika ben şimdi taktım oraya kafayı. O bak yavrum bu arada. Ben kaç defa baktım oraya. Bak gözükmüyor yine. Bak gel gel bak. Ha buraya bak yavrum. Bak burada net gözüküyor. Bak şuraya bak, kapıya bak.
Evet, evet.
Bak.
Kapıyı acaba şöyle kapatsak?
Bak.
Aa bak görünüyor, görünüyor.
Görüyorsun? Aha. Ama bak yavrum ya bu bak yani ama.
Evet.
Ben böyle baka başlarım arkadaşlar. Böyle hayat bulamayız böyle yaparsa bu oyun.
Yani ben iyi ki bir son bir kez bakayım böyle dedim. O zaman bulduk hayaleti.
O zaman
Evet, Goryo. Çok hızlı bulduk.
Tamam, bizi kandırabilecek bir mimik de vakası olmaz değil mi?
Yo, Mimik zaten hayalet küresiyle falan kandırmıyor muydu?
Ha evet de acaba bilmediğimiz şeyler var mı ya bu oyunda?
Yok ya, ben artık çok net Goryo diyorum.
Yok ya şey yapmam artık. Paranoyaklık yapmam aynen.
Evet. Ama bu bizim başımıza hep geldi. Önceki <laughs> videoları izleyen varsa bir atıyorum bir şey oluyor. Gidiyoruz o diyor, işaretliyoruz, başka bir şey çıkıyor. Ben biraz para mı kassam ya? Şeyim yüzde doksan dokuz. Gideyim şu parmak izini çekeyim ben.
Tamam ben seri bitirelim dedim de para kasmak da önemli tabii kas.
Ya, ya şimdi bu oyunu oynuyorsak ileride o droplara bak, bu nasıl droplar bunlar böyle. Yani çektim de büyük ihtimalle çıkmamıştır bunlar. Bir de çok tek dolaşmayacağım, korkuyorum ya.
Ee, parmak izleri çıkmış, iyi aldık.
Tamam.
O zaman bitirebiliriz, ben okeyim.
Bitirelim. Tamam o zaman.
Zaten drop giriyor oyunu, canım sıkıldı.
Drop.
Hiç korkmadık bu arada, bizi korkutmaya şey vakti olmadı.
Ben sonunda bayağı korktum bu arada ya.
Evet. Bir de senin fotoğrafı çekeyim şöyle bir.
Çek. Hey.
Ah çekemedim ya.
Şöyle bir poz vereyim.
Hı.
Süper.
Evet harika oldu. Çok basit oldu, güzel oldu.
Basit oldu, böyle bir zorlayacak gibi yaptı.
Evet. Bir de
Bu arada o bug'a çok sinirlendim, ben onu söyleyeyim.
o bak iyi ki ben bak iyi ki arkadaşlar ben böyle son anda bir gittim baktım. Yoksa biz onu kesin yok diye elerdik. Hayalet de gelirdi bizi öldürürdü.
Evet bak bu arada gördüm ama havada durduğun şahitlerim var.
Evet <laughs> görünüyor, senden de görünüyor.
<laughs> Ya gardıropta bu arada net gözüküyordu Elize.
Gardıropta gözüküyordu da şeyde kapıda böyle bir bug'lı yani tam görünmüyordu.
Ya saçmalığın daniskası.
Ya sen karışma bu oyunda, boş ver. Bu oyun böyle.
O zaman arkadaşlar, hı, videomuzun da sonuna gelelim.
O zaman ha, gelelim.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.